Hava açık ve yıldızlı. Sabah 4.30'da kaldık Jungfrau'ya çıkmak için. Çünkü güneş doğuşunda çıkın dediler. Yoksa bulut olur, göremezsiniz zirveyi dediler. Biz de 4.30'da kalktık, kahvaltı yaptık. Çocuklar hala ayakta uyuyorlar. Bakalım nasip Jungfrau'a çıkacağız. Şimdi tren istasyonuna geldik. Buradan trene bineceğiz. Yaklaşık 2 saatlik bir yolla Avrupa'nın en tepe zirvelerinden birisine çıkacağız. Kıyafetlere girdi Bilal. Sabah şu anda saat 5.45. Jungfrau'ya çıkacak. Bereyi, mere her şeyi taktı. Anne de önden gidiyor. Hadi yetişelim. Ebru bilgi soracak tren hatlarını. Ama her taraf Japon turist kaynıyor. Bizim gibi sabahın köründe zirveye çıkmak için erkenden kalkmışlar. Evet. Bu zirveye çıkacağız. Japon turistler tabii klasik. Sabahın köründe buradalar.
Bir dakika. Bırak da buradan bir soralım.
Tamam, soralım.
Hadi.
Hadi bakalım. Çıkacağımız zirve bu. Böyle güneşli bir havayı yakalarsak süper olacak. Çocuklar ayakta uyuyorlar. Bilal, uyuyor musun? Hadi bakalım gidelim.
VIP pass aldık.
Saatte göstereyim şu anda.
Onunla 6 tane daha uygun bir fiyata çıkıyoruz. Çocuklara da 30 franka junior kart aldık. Onlar da hepsine binebiliyorlar.
Hepsini biliyorlar. Şimdi dün iki tane dağa çıktık dağ treniyle. Bugün esas Jungfrau'ya çıkacağız.
Bugün niyetimiz Avrupa'nın tepesi denen en üst noktaya çıkmak İnşallah.
Fotoğrafçımız da burada hazır. Çekecek her şeyi. Tren istasyonunda incindi top oyunu. İnşallah doğru yerdeyizdir. Gördüğünüz gibi hiç kimse yok. İnşallah bir yanlış yapmayız. Buradan aktarma yapacağız çünkü. Tren hareket etti.
Zug nach Lauterbrunnen. The VOB welcomes you in the train.
Çıkıyoruz. Bakın trenlerde bisiklet asma aparatları var. Bisikletlerini özellikle buraya asıyorlar. Karşıdaki trenden indik. Yeni trene bindik. Buradan yine zirvelere devam edeceğiz. Bilal, üşüyor musun?
İndik. Şimdi bakalım nasıl bir manzara göreceğiz. En tepe noktasına çıktık. Birazdan seyir terasına çıkacağız. İnanılmaz bir yer, inanılmaz. Burada bir İngiliz turist vardı. Bizim gibi kampingde çadırda kalıyorlarmış. Bu havayı yakalamak için 5 günden beri bekliyoruz dediler. Biz bu havayı yakaladık çünkü yağmurlu ve bulutlu havada bu manzara mümkün değil. Gözükmüyor. Her taraf sis altında. Şanslıyız. Siz de şanslısınız. Size de bu manzarayı göstereceğiz.
より、グリンデルワルド方向へはB の表示のところよりお乗り継ぎください。
Gerçek İsviçre köyleri gibi görüyorsunuz. Alplerden inek gidiyorlar çobanlar karşıda.
本日 はユングフラウヤッホトップオブヨーロッパへお越しくださいまして、誠。